Ananass kanalını izliyorsunuz.
Tamam.
Herkese merhabalar. Bugün yanımda yeniden Bediran Yılmaz var. Bediran merhaba de.
Merhaba.
Bugün tekerleme söylemece yarışması oynuyoruz. Bediran kuralları açıkla lütfen.
Şimdi e, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Önümüzde bir tane site var. Muhtemelen siz de görüyorsunuzdur eğer Umut'cum unutmadıysa.
Tabii ki.
E, bu sitede birçok e, tekerleme var. Biz en üstten on tanesini e, söylemeye çalışacağız. Olayımız şu aslında arkadaşlar. E, biri söyleyene kadar durmuyoruz. Ve e, söyleyemeyen nar ekşisi içiyor. Şöyle göstereyim ben de markasını göstermeden reklam olmasın. E, nar ekşisi var elimizde. E, her tur için bir e, çay kaşığı içiyoruz.
Evet, ilk ben başlayayım.
E, fark etmez.
Tamamdır. Evet, bende de nar ekşisi var. Kaşık ve tabii ki tabak unutulmazlardan. Hadi bakalım.
Ben tabak getireyim, çaktırma.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Şu karşıda kuru kavak, takırdadın da mı kurudun, takırdamadın da mı kurudun, dibi kavuk, kabuğu kalın, iri doğru kavak.
Abi <laughs> ne yapıyorsun?
<laughs>
Adam seriye bağladı. Şu karşıda kuru kabak. Takırdadın mı kurudun? Takırdamadın da mı kurudun? Dibi kovuk, kabuğu kalın, iğri doğru kavak.
İkimiz de söyledik yalnız.
<laughs> Tamam, bir sonrakine geçelim o zaman.
<laughs> Tamam, bir sonrakine geçelim.
İ- İkimiz de içmiyoruz. Hadi.
Tamam.
Hadi yine iyiyiz.
Abi kuru dayı ne kuru sarıları bu kadarı abi kuru dayı. Aa, biraz biraz gitti. Neyse sen de söyle de.
Tamam biraz. Hadi tamam hadi birazcık. Abi kuru da yine kuru sarıları bu.
Sen de söyle de.
<laughs> Tamam bunu ben kaybettim.
<laughs> Neyse.
<laughs> Çaktırmayın.
<laughs>
Tamam tamam içiyorum ya. Hadi tamam ya. Allah Allah. Tamam, içiyorum gençler.
İç bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetine. Bir koyayım dur. Şimdi yanlış anlayacaklar, koyayım dedim de.
<laughs>
O baba. Damlattım neyse çaktırma. Au.
Video çekiyorsun değil mi?
Ekşisi olan geliyor. Çekiyorum. Ekşisi olan geliyormuş ha.
Yalnız ben nar ekşisini şey yaparım. Severim yani. Onu da söyleyeyim.
Hadi.
Abana'dan Adana'ya abartı abartı apar topar ah, ahtala ah, ahtalı ahsız.
Gitti gitti.
<laughs> Gitti gitti boş ver.
<laughs> Bırak bırak. Adana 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 Adanalı aborşun abartı abartı ahaltılı ad ne?
Adana merkez patlıyor herkes. <laughs>
<laughs> Abi bu ne? Tamam ikimiz de mi içiyoruz?
Tamam hadi ikimiz de içiyoruz hadi.
Ya gençler bu kimin aklına geldi ya?
Senin aklına gelecek, kimin aklına gelecek?
Şşş, çaktırma işte oğlum. Umut, gençler.
Of çok çok bu yalnız.
Siteyi Umut buldu. Şşş, gençler. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha. Aa, arıyorum. Hay. Tamam devam.
Ay bir de kaşığı yaladım.
<laughs> Devam hadi. Geçiyor geçiyor sonradandır.
Tamam.
Şurada kal.
Adalardan adalara, Adanan Adanalı, Abroş'un abartı abartı, ahtada adacının avutu avutu ahmak avat aptal Abdurrahman'ın ini araşı ağır ağır gidiyordu.
<laughs>
<laughs>
Arkadaş.
Sonda gitti ama yüzde yetmişini söyledim abi. Yüzde yetmişini söyledim şimdi.
Çaktım. Ben önce bunu söyledim. <laughs> Söylemeye çalıştım daha doğrusu.
Hadi.
<laughs> Neyse. Adalardan adalara Adanan Adanalı aborşun abartı abartı ahaltı av. Neyse tamam gitti ya, bırak. Ya bırak ya.
<laughs> Hadi iç bakalım.
Hocam ya böyle sistem olur ya Umut.
<laughs>
Umut ya. Gençler hack var, kabul etmiyorum. Şu yediklerimin hepsi Umut yüzünden. Hiç kabul edemiyorum. Umut bunun intikamını alacağım senden. Hey. Lan. Tamam. Heh, devam.
Tamam mı?
Devam.
Yalnız en sevdiğim tekerleme geldi şu an. Adem madeniymiş, Adem madende badem yemiş.
Abi.
Madem Adem madende badem yemiş, niye bize vermemiş?
Getirmemiş o.
Getirmemiş mi? Abi önce önceden önceden vermemişti bir kere.
Ben o getirmemiş dersen ben kazanıyorum.
Bunu güncellemişler.
Şimdi ben o getirmemiş dersen ben kazanıyorum.
İyi tamam hadi dön bakalım.
Adem madene gelmiş. Adam madende badem yemiş. Madem madem bademde badem yemiş. Neden bize getirmemiş? Bah!
Aferin sana, aferin. Al işte görüyorsunuz. Adalet denen bir şey yok yani. Doğru o kadar.
Tabii tabii canım tabii. Adam buradakini okumadı arkadaşlar. Ya.
Bana ne ya? Bana ne ya? <laughs>
Ne sahne lan, Allah Allah. Haklıyım ben.
Şurada hack yapalım dedik. Onu da burnumdan getirdin yani. Yalnız ben çay kaşığı değil bildiğin normal kaşık getirmişim.
Sana hack yok.
Böyle hayvan gibi içiyorum.
Bol kapa. <laughs>
Hadi bismillah.
Bol kapa kanka.
Çok ekşi bir şey bu ya.
Bunu da ben başlayayım mı?
Hadi başla bakalım.
Aksay'da akar çeşme aksa raylar bozulur.
Aksaray'da akar çeşmeye aksa raylar bozulur.
Araya hızlı. Hadi ikimiz de.
Evet abi or, or, abi ikimiz de orada şey.
Tamam hadi sayalım, hadi ikimiz de içmeyelim.
Tamam geç hadi geç hadi geç.
Hadi hadi yine iyisin hadi.
Tamam. <laughs> Abi bunu hiç söyleyemem var ya hadi.
Tamam ben de. Başlıyorum. Abi takatukucular takatukucu götür. Takatukucu takatukucular takalamadan derse takatukucular takatukucular takalamadan al da gel.
Tım.
<laughs> Hadi. Hadi. Ne oldu artistlik yapıyorum.
Abi taka tıkları taka tıkları tıkı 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 tıkı.
Hayırdır sen?
Bırak ya içiyorum.
Pokemon'a bağlı gençler. Adam malan yaparız birader. Anlatabiliyor muyum? Hadi iç. Hadi.
Dur içiyorum.
İç hadi.
Niye böyle bir şey var ya? Hadi.
Bu kaçıncı?
Kaç say? yedi olmuş.
yedi sekiz mi?
üç tane kaldı.
Tamam, hazır mıyım? Başlıyorum.
Hazırsın, hadi bakalım.
<laughs> Hazır mıyım?
<laughs>
Hazır. <laughs> Hazır. Hazır. Gülme, gülme. Aslan gibi bizim kaptan, kaplan gibi bizim kaptan. Ya easy my friend.
Tamam. Aslan gibi bizim kaptan, kaplan gibi bizim kaptan. Ya bunda bir şey yokmuş ki oğlum, normal cümle bu yani.
Abartmasın ya. Az kaz, uzun kaz, boyunca kaz.
Az kas, uz kas, boyunca kas.
Yavaş söyledim. Neyse hadi. Hadi yine iyisin. Bir alttakine geçtik. Hemen söyleyeyim de bu arada. Ee, baldıran dalları baldırmalı mı, baldırılmamalı mı? Sonra o dala... Tamam gitti. Orada. Sonra o, o bala. O bala değil. Buyur.
Baldıran dalları ballandırılmalı mı, ballandırılmamalı mı? Sonra o bala bal daldırılan baldırıldır. İkimiz de içiyoruz galiba.
Ee, koy buraya, ben içiyorum.
<laughs> Evet.
Ha, sen değil. Geç sen de söyleme lan, sen de içeceksin tabii.
Yok lan. Hadi ikimiz de içelim.
İç. Hadi. Hazır mıyız?
Hazırız.
Dur ben bir koyayım.
Oo, çok koydum.
Yanlış anladım.
Hayvan gibi koydum. Hadi.
Hadi şifa niyetine. Au. Evet. Neyse. Tamam ya. Bu kadar.
Abi birkaç kaşık daha içersem sarhoş olacağım. Nasıl bir ekşidir. <laughs> Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha çok böyle challenge videosu istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bedirhan'ın kanalına da göz atmayı unutmayın. Şuraya bir yere link koyuyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bedirhan görüşürüz de.
Bye bye.